Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En önemli hasletlerimizden birini, olması gereken hasletlerimizden bir tanesini anlatmaya gayret edeceğim. Çünkü bu özellikle bizim yaşadığımız dönemde, hani yirmi birinci yüzyıl insanı genelde asosyal yaşıyor. Yani toplumdan uzak. En e, yakın dostu, ahbabı sanal dünyası. Halbuki bizi Allah ve Allah'ın Resulü nereye davet ediyor? Dini güzel yaşayan insanlarla beraber olmaya davet ediyor. Yani nasıl? Ulaike en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddakine ve şuhedai ve salihin ve hasune ulaike rafika. Allah Teala'nın nimetini dünyada da ahirette de gösterdiği zümreler var. Dört tane zümre. Nebiler çalışmayla elde edilecek makam değil. Sıddıklar işte çalışmayla elde edilir belki bazılarına göre, bazı ulemaya göre veya müfessirlere göre, bazılarına göre yine Allah Teala'nın vergisi nebilerin dışında Allah Teala'nın huzurunda olduğunu bizatihi müşahede edip oradaki tadı kaybetmeden gelen. Yani ana rahminden dünyaya geldiği andan itibaren daha önceki hayatını, Allah'a verdiği sözleri de kulağında çınlatan insanlar. Ki Allah Teala'nın seçtiği insanlar diye söyleyelim. Ondan sonra şüheda, ömrünün belli bir zamanında Allah Teala'nın o nimetine kavuşan insanlar. Salihin, bunlar gibi amel edip de, bunlar gibi hareket edip de Allah Teala'nın salih kulları arasına giren ameli güzel insanlar. Fiili güzel insanlar. Yani insanlara örnek olmuş salih insanlar. Bu dört tane zümre var. Bu dört zümreye ve hasune ulaike rafika, bunlara refakat eden ne mutludur. Ne güzeldir. Şimdi bu dört tane zümreden olamıyoruz. Ama en azından bunlara refakat etmek ne demek? En basit tabiriyle hastaneye gittik. Hasta değiliz. Ama hasta bir yakınımız var. Onun başında duruyoruz. Onun hastalığından ne kadar etkileniyoruz? Yani onun hastalığını üzerimize alabiliyor muyuz? Yok, mümkün değil. Ama onun suyunu vermekle, ilacını vermekle, onun elinden tutup kaldırmakla, doğrultmakla veya işte abdeste şuraya buraya götürmekle ne yapıyoruz? O hastaya refakat ediyoruz. O hastaya hizmet etmekle o hastalığın acısını karşımızdan alıp kendimize biraz o acıdan tattırıyoruz. Öyle mi? Heh, ve hasuna ulaike rafika aslında neye karşılık geliyor? O refakat ettiğimiz kişilerin yaşantısını Aynısını olamayız belki. Kalbimizde, gönlümüzde, her şeyimizde aynısını olamayız ama onlar gibi olmaya çalışmak. Yahut da onların çalışmalarında, onların hizmetlerinde biz de kendi vazifemizi yapıp faraza şoförlüğünü yapmak, faraza işte e, kapısını açmak, faraza, faraza, faraza. Tamam. Bizim başta söyledik ya, en büyük zaafımız bu dönemde salih insanları bulmakta zorlanmaya başladığımız en büyük zaafımız bu. Yani salih insanları bulmakta zorlanıyoruz. Salih insanın, salih insanların belli hasletleri var. Bir tarihte bu caminin yanına birileri gelmiş. Üstadın vefatından hemen sonraydı, Allahu alem. Birileri gelmiş böyle bakmış. Bizimki de demiş ne arıyorsun? Bizim ehbaplardan bir tanesi, kardeşlerden bir tanesi. Ne arıyorsun? Demiş işte Şeyh Efendi'yi görmek istiyorum. Ve iyi demiş. Ondan sonra e, bu aciz de çıkmış camiden. Yürümüş şöyle. Nasıl o konuşan adam işte bu falan filan demiş. Hani demiş ya etrafında koruma yok, şu yok, bu yok. Bundan şeyh mi olur? Dönüp gitmiş. Şimdi ne insanların kafasında nasıl bir olgu var, algı var? Güç, kuvvet kimin elindeyse en yüce adam da odur. Öyle mi? Şimdi hadis-i şerifte hayru cülesaikum men zekkerekumullahu ru'yetuhu. Meclislerde oturacağınız yahut önde önünüze alacağınız kimse en hayırlı olanınızdan olsun. Hayru cülesaikum men zekkerekumullahu ru'yetuhu. Onu görmekle de Allah Teala'yı hatırlayın. Yani onu görmekle Allah Teala'yı hatırlatan kişi olması lazım. Bu bir. Yani onun görülmesi Allah Teala'nın zikrini aklınıza getirir. Sözü size güzel amel işletir. Ve onun güzel ameli de ahiret gününüzü hatırınıza getirir. Hayru culesaikum men zekkerekumullahu ru'yetuhu ve zâde fî amelikum mantıkuhu ve zekkerekumul âhirete ameluhu. Ne oldu? Bir, onu gördüğünde Allah Teala hatırlaman lazım. Onun konuştuğunu duyduğunda sana Allah'ı ve ahireti hatırlatması lazım. Ve onun amelleri de yine hesabın, kitabın olduğunu sana göstermesi lazım. Ahireti sana hatırlatan ya da Allah Teala'yı sana hatırlatan insanlarla oturup kalk demektir.
Oturduğunda dünyayı hatırlatıyorsa sana, dünya meşakkatini, dünya debdebesini vesairesini hatırlatıyorsa o zaman onunla arkadaşlık yapma demektir. Değil mi? Bunu, bunu mefhum muhalefetinden bu çıkar. Yani usul kaidesi. Şimdi bir şey söylendiyse, belli ölçüler konduysa onun tersi seni yoldan çıkarır demek. Dolayısıyla biz arkadaşımızı, dostumuzu, ahbabımızı kimden seçmeliyiz? Men zekkerekum billahi ru'yetuhu. Öncelikle ona baktığımızda Allah Teala hatırlatan insanlardan seçmemiz lazım. İkincisi ve zâde fi amelikum mantıkuhu ve onun konuşmaları sizin ahiret amellerinizi artıranlardan seçmemiz lazım. Yani konuştuğu zaman Allah Teala ibadet nasıl olur, Allah Teala tekarrüp nasıl olur, bunları anlatan kişilerle oturup kalkmamız lazım. Biz kimlerle kalkıyoruz, oturuyoruz? Üçüncüsü de vezadekum ve zekkerekumul ahirete ameluhu, onun yaptığı amellerde size ahireti hatırlatan insanlarla. Şimdi bu üçünü yan yana koyalım. Şimdi bizim dostlarımız kimler? Dostlarımız kimler? Dost edindiğimiz insanlar kimler? Bizi dünyaya mı meylettiriyor, ahirete mi meylettiriyor? Onun yaptığı işler bize ahireti mi hatırlatıyor, yoksa daha büyük zengin olmak, dünyalık işte şu arsayı, bu bağı, bahçeyi almak, çalmak, çırpmak mı? Değil mi? Şunu bir gözden geçirelim. <clears throat> Son bir hadis-i şerif daha söyleyeceğim. El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini, ahlakı, örfü, geleneği üzerindedir. Kiminle dost oluyoruz? Telefonumuzla dost oluyorsak cemaattan farkımız yok. Öyle mi? Ki çoğumuz da öyle değil miyiz? Yani telefonumuzun dost. Telefonsuz bir saniye kalamıyoruz. Ben de bazen kendi kendime bunu öz eleştiri mi diyorlar? Öz eleştiri yapayım. Bazen kendi kendimi şöyle yokluyorum. İşte sohbetler oluyor. Sohbet bitiyor. Herkes selamünaleyküm, aleykümselam dağılıyoruz. Çıkıyoruz evimize, oturuyoruz. Hemen acaba sohbette sessize almıştım. Var mı bir e, mübarek arayan, soran, işte mesaj atan, soru soran falan filan diye. Soru soran olursa biraz kurtarıyor bizi de. E, ilk işim ne oluyor? Ona bakmak oluyor. Bazen bakıyorum ben sohbet meclisindeyiz ama adamın aklı sohbette değil. Aklı cebinde. Daha doğrusu cep telefonunda. Bu belanın en büyük belası ya. Kiminle arkadaşlık yapıyoruz? Bize Allah Teala hatırlatan mı? Bizim telefonumuz. Allah mı hatırlatıyor? Ya da onun ameline baktığımızda bizim Amelimiz mi artıyor? Yok. Bizi amelden alıkoyuyor. Bir de hele hele telefonda ders çalışmak yerine oyun oynayanları görünce daha beter oluyorum ben. Yani Allah hepimizi o fitnelerden, fücurlardan muhafaza etsin. Öncelikle bize Allah Teala'yı hatırlatan ve konuştuğu zaman Allah Teala'nın dinini hatırlatan, amelimizi artıran, sonra ona baktıkça, onunla beraber oldukça da ahireti hatırlatan kişilerle beraber olmalıyız. Hel yanzur ila men yuhalil. O arkadaşlık yaptığınız kişilere iyiden iyiye bakın. Kiminle arkadaşlık yapıyorsun? Ve bizi nereye asılıyor? Bizden daha güzel ilmi olan, bizden daha güzel ameli olan ve oturup kalktığında da dünyalık işlerden daha çok ahiretlik işlerimizi ondan alışveriş yaptığımız kişileri kendimize dost edinelim. Ve bir araya geldiğimizde de bunu fırsat bilelim. Benim gençlerden çok tatlı sevdiğim bir kardeşim var. Ne zaman bir araya gelsek bazen böyle arabaya binip sağa sola gittiğimiz oluyor. İşte ne zaman bir araya gelsek işte bugün e, salavat okuyacağız mı? Bugün işte şunu yapacağız mı? Buna yapacağız mı diye bana o hatırlatıyor. Ne, ne güzel arkadaş, ne güzel dost. Dünyalık keyif için bile olsa ahiretini ihmal etmiyor. Sana bir ameli hatırlatıyor. Ha, birbirimize böyle hatırlatmalar yapalım ki bizimle arkadaşlık yapan da bizimle beraber kurtulsun. Ya da biz o arkadaşla arkadaşlık yapalım ki onun sayesinde biz kurtulalım. Arkadaşlık yaptığımız kişiyle iyiden iyiye düşünüp muhasebemizi yapalım. Ona göre amelimizi düzeltelim. Ekulu kavli hâzâ estağfirullahal azîm ve etûbü ileyh. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.